Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül bu işlevlerinden herhangi biriyle kullanılmamıştır? Bakalım arkadaşlar işlevlere. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Art arda gelen cümleleri ayırmak için konur. Kendisinden önceki cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren hayır, yok, evet, peki, pekala, tamam, hay hay, baş üstüne, öyle, e, haydi, elbette gibi kelimelerden sonra konur özelliklerini verdi. A'ya baktım. Beslenme, açlık duygusunu bastırmak, virgül, karın doyurmak ya da canının çektiği şeyleri yemek içmek değildir. Bakın burada eş görevli sözcük ve sözcük gruplarını sıralamak için, e, birbirinden ayırmak için e, kullandı. Dolayısıyla buraya A diyelim ve A'yı eleyelim. B'ye baktım. Avcı toplayıcı toplumlarda hayvanlar avlanır, virgül, yabani meyve ve bitkiler toplanıp tüketilirdi. Bakın burada art arda gelen cümleleri ayırmak için kullanmış. Burayı eledim. Buraya B dedim. Bu özelliği de kullandı. C'ye bakıyorum elbette. Sivrisinekler bal özü bitki öz sularıyla beslenir. Ee, ancak çoğalmak için protein ve demire gereksinim duyar. Ee, burada arkadaşlar kendisinden önceki cümleye bağlı olarak red, kabul, teşvik bildiren ifadelerden sonra kullanılır özelliğiyle ilgili bir kullanım var. Buraya C dedim. Bunu eledim. D'ye bakıyorum. iki yüzden fazla, yani iki yüzden fazla türü olduğu düşünülen baykuşlar geceleri avlanan yırtıcı kuşlardır. Burada yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanmış. Dolayısıyla yukarıda verilen özelliklerden biri değildir. Cevabımız Denizli. Bu metinde yay ayraç ile gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Bakalım. Bu fil dişi saplı sıralama yapıyorum. Virgül, nakışlı, virgül, değerli tıraş fırçasını babası hediye etmişti Feridun, kesme işareti A. Virgül virgül kesme işareti diye gitti. Nereden bilebilirdi ki bu kadar yoksulluğa düşeceğini? Burada bir soru cümlesi, soru sordu kendi kendine. Soru işareti yaptım. Yoksa kıyar mıydı bu baba hatırasına? Yine bir soru sordu. Soru işareti koyuyorum. Tüm tedirginliği ve korkusu bu yüzdendi. Satacağı bir şeyler daha olsa elinden çıkarır mıydı? Bakın yine soru sordu. Buraya soru işareti koydum. Belki de beş para etmeyecekti bu canım eşya dedi. Yani virgül virgül kesme işareti soru işareti soru işareti soru işareti olacak. Bu da C şıkkında verilmiş arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan.
Numaralanmış cümlelerin hangilerinde ünlem ve soru işareti verilen işlevlerinden herhangi biriyle kullanılmamıştır? İşlevler yukarıda verilmiş. Bakalım soru işareti demiş. Soru anlamı taşıyan cümlelerden sonra konur diyor. Güzel. İkinci özellik bilinmeyen yer, tarih ve benzeri durumlar için parantez içinde kullanılır. İkisi de güzel özellikler. Ünlem işaretine baktım. Seslenme, hitap ve uyarı bildiren sözcük ve cümlelerden sonra konur. Güzel. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle ve ibarelerin sonuna konur dedi. Bakalım. Birinci cümlem. Buraya taşınalı kaç yıl oldu? Bakın soru anlamı taşıyan cümlenin sonuna konur dedi. Buraya bir derim ve biri elerim. iki. Dedem bin dokuz yüz otuz sekiz yılında doğmuştur. Bakın parantez içinde soru işareti yaptı. Yani bilinmeyen tarih için parantez içinde kullandı. Buraya iki dedim ve ne yaptım? ikiyi eledim. üçe bakıyorum. Ee, çocuklar oyun saati bitti. Burada seslenme, hitap, uyarı bildiren sözcükten sonra konur özelliğine uygun bir kullanım var ünlem işaretinin. üçü eledim. dörde baktım. Eskiden çok başarılıymış. Bakın parantez içinde ünlem işareti koymuş. Burada alay, kinaye, küçümseme anlamı katmaya çalışmış. Fakat yukarıda bu özellik verilmemiş. Dolayısıyla kullanılmayanı arıyordum ben. Cevabım yalnız dört olacak. Bu da Bursa şıkkında vardır arkadaşlar. Cevap B. Bu metinde yay ayraç ile gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir dedi. Bakalım arkadaşlar. Dün geceden beri yağan kar sabaha karşı dondurucu bir tipiye dönüşmüş. Bakın burada virgül koyacağız kardan sonra. Ee, virgülle başlayacağım. Virgülle başlamayanları eledim. Ağaç dallarına düşen kar tanecikleri birbiriyle kaynaşmış, virgül, e, küçük buz kütleleri haline gelmişti. Yine virgülle devam ettim. Ee, orta yaşlarda kasketli bir adam. Ee, buradan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Yine virgül koydum. Davut Kadı pasajının önündeki durakta durmuş olan yedi otuz tramvayına, bakın buraya nokta koyacağım saat ve dakikayı ayırmak için. Tramvayına binmeye çalışıyordu. Görünüşe göre bir yerlere zamanından evvel yetişme telaşesi içindeydi. Yine cümlem bitti. Nokta koydum. Virgül, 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 nokta, nokta diye devam edecek. Bu da Bursa şıkkında verilmiş. Cevabımız B şıkkı sevgili arkadaşlar. Bu cümlelerde aşağıdaki noktalama kurallarından hangisinin örneği yoktur? Bakalım cümleleri okuyalım. Başarının tek sırrı şudur. Azim dedi.
Ee, buraya geldim. Yahya Kemal Beyatlı iki Aralık'ta Üsküp'te doğmuştur. Bakalım. A. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna iki nokta konur. Evet, burada eledim. B. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır dedi. Bakın burada Üsküp'te derken bunu yaptı. Eledim. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta kullanılır. Bununla ilgili bir kullanım yok yukarıda. Dolayısıyla cevap C. D. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için kesme işareti konur. Aralıkta derken e, burada e, bu kesme işaretinin kullanım özelliğini görüyorum. Yani kullanım yansıması diyelim. Cevap C arkadaşlar. Nokta sayılardan sonra sıra bildirmek için konur. E, kısa çizgi heceleri göstermek için kullanılır. üç nokta anlatım olarak tamamlanmamış cümlenin sonuna konur. Aşağıdakilerden hangisi bu açıklamalardan herhangi birini örneklemez dedi. Bakalım A. Onun tayini D nokta nokta şehrine çıkmış. Burada üç nokta anlatım olarak tamamlanmamış cümlenin sonuna değil, açık olarak yazılmak istenmeyen, ifa-, istenmeyen ifadeyi göstermek için kullanmış. Şehrin ismini yazmak istemiyor burada. Yukarıdakilerden herhangi birini örneklendirmiyor. Dolayısıyla devam ettim. B. Tüm insanlığı etkileyen İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz kırk beşte e, bitti diyor. Bakın burada ikinci sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılmış. Gitti. C. Böyle güzel havalar nokta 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 demiş. Yani üç nokta. Burada tamamlanmamış cümlenin sonuna konmuş. üç nokta yukarıda verilmiş özellik. Eledim. D. Sözcüğü karpuzlar şeklinde hecelerine ayırmış diyor. Burada bakın e, heceleri göstermek için kısa çizgi kullanılmış. Eledim. Cevap Adana'dır arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna soru işareti konmaz? Bakalım. A. Akşam oldu mu ağrılarım artıyor. Cümlem bitti. Buraya nokta koyacağım. Çünkü burada mu var ama soru anlamı katmıyor. Pekiştirme anlamı var. Zaman anlamı katıyor. Akşam olduğu zaman diyor. Dolayısıyla cevap A gibi duruyor. B'ye baktım. Benimle kitap okumak ister misin? Soru sordu. Sonuna soru işareti koydum. Eledim. C. Bu sorunu çözmek için ne yapmayı düşünüyorsun? Bakın ne yapmayı düşünüyorsun dedi. Soru sordu. Soru işareti koydum. Eledim. D. Okul müdürüyle görüşmüş mü? Mü ile soru anlamı kattı. Soru sordu. Soru işareti koydum. Eledim. Cevap A. A'da verilen cümlenin sonuna nokta konur arkadaşlar.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Hemen bakıyorum. A. Üst kattan ses geldiği için bütün gece gözüne uyku girmemişti. Burada noktalama yanlışı yok. Eledim. B. Okullar ara tatile on beş Kasım iki bin yirmi beşte girecek. Bakın tarihler yazılırken ay bölümü yazıyla yazıldığında, e, öncesinde ve sonrasında ne nokta konur ne de eğik çizgi konur. Eğer ben şöyle yazsaydım on beş nokta on nokta iki bin yirmi beş T yazabilirdim. Veya aynı şekilde on beş eğik çizgi on eğik çizgi iki bin yirmi beş T yazabilirdim. Ancak burada yazmamın sebebi bu şekilde sayılar birbirine karışmasın diye. Ben on beş Kasım iki bin yirmi beş yazarken zaten sayılar karışmaz. Bu nokta yerine bir harf kadar boşluk bıraksam benim için yeterli olacak. Dolayısıyla B'de yazım yanlışı yapılmış noktalama ile ilgili. Yani noktalama yanlışı yapılmıştır. C'ye baktım. Çanakkale Boğazı'nda gemi trafiği yoğunmuş. Burada herhangi bir noktalama yanlışı yok. Eledim. Denizli Profesör Doktor İlber Ortaylı dün çok önemli bir seminer düzenledi. Burada da herhangi bir noktalama yanlışı yok. Bunu da eledim. Cevap Bursa. Kargalar, sakın anneme söylemeyin. Bugün toplar atılırken evden kaçıp Harbiye nezaretine gideceğim. Söylemezseniz size macun alırım, simit alırım, horoz şekeri alırım. Bu dizeler yan yana yazılmak istendiğinde aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi kullanılır? Bakın yan yana bir düz yazının içinde bu dizeleri kullanmak istediğimde kargalar sakın anneme söylemeyin, eğik çizgi yaptım. Bugün e, toplar atılırken evden kaçıp eğik çizgi yaptım. Diğer dizeyi koydum, eğik çizgi yaptım. Yani e, dizeler yan yana yazılmak istendiğinde eğik çizgi kullanılır. Bu da hangi şıkta var? C şıkkında var. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Bu metinde aşağıdaki noktalama kurallarından hangisine örnek olabilecek bir kullanım yoktur dedi. Önce şıkları okuyalım. A. Arasında ve, ile, ila, den, e anlamlarını vermek için kelimeler veya sayılar arasında kısa çizgi kullanılır. B. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için virgül kullanılır. Güzel. C. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta konur. Güzel. Özel adlara getirilen iyelik durum bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır demiş. Bakın, Kütahya'nın derken D şıkkına uygun bir kullanım var. Özel adlara getirilen iyelik durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır özelliğiyle alakalı.
Burada sıfır yedi ila yirmi üç derken bakın saatleri gösterirken ne yapmış? Saat ve dakika arasına nokta koymuş. C şıkkı var. Ayrıca kısa çizgiyi hangi işleviyle kullanmış arkadaşlar? Arasında ila, den, e anlamlarını vermek için kullanmış. A'yı da eledim. Ancak sayıların yazılışında, e, kesirleri ayırmak için virgül kullanılır özelliğini herhangi bir yerde göremiyorum. Dolayısıyla cevap Bursa. Bu metinde aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Şıkları okuyalım. A virgülün kullanımıyla, B noktanın kullanımıyla, C kesme işaretinin kullanımıyla, D iki noktanın kullanımıyla. Bakalım. İstanbul Üniversitesi Türkiyat Enstitüsü'nde bakın burada kesme işareti yanlış kullanılmış. Çünkü kurum kuruluş adlarına getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmazdı. Dolayısıyla cevabım C şıkkı. İlk cümleden, e, hatayı bulduk arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Bakıyoruz. A. Hediyeler de zamanında geldi mi her şey tamam olacak. Nokta. Burada herhangi bir yazım yanlışı yok noktalama ile ilgili. Eledim. B. Türkçe sınavı sıfır beş nokta sıfır beş nokta iki bin yirmi altıda yapılacakmış. Burada da noktalama ile ilgili bir yazım yanlışı yok. Eledim. Ee, C'ye baktım. Vah vah yazık oldu o kadar emeğe. üç nokta koymuş. Burada üç nokta değil ünlem olmalıydı. Noktalama yanlışı C'de var. Cevap C şıkkı. D'ye bakalım. En çok Suzan çalışmış temizlik yaparken. Burada bakın ünlemi parantez içinde kullanmış ki küçümseme anlamı katmış. Ee, buraya da cümle bitmiş nokta koymuş. Burada da noktalama yanlışı yok. Cevap Ceyhan. Bu cümlelerde kısa çizginin aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur diyor. Şimdi işlevlere bir bakalım şıklara. A. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanılır. B. İsim yapma eklerinin başına, fiil yapma eklerinin başına ve sonuna konur. C. Arasında ve ile ila, den, e anlamlarını vermek için kelimeler veya sayılar arasında kullanılır. Ee, D. Heceleri göstermek için kullanılır. Bakalım. Dilimizde lık eki eklendiği sözcüklerden yeni isimler türetir. Burada isim yapım eklerinden önce kullanmış. Dolayısıyla B şıkkına yönelik bir kullanım var. B'yi eledim. Öğretmen yatmak eylemine yapım eki eklememizi istedi diyor. Bakın burada fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanılır özelliğiyle ilgili bir kullanım var. A dedim, A'yı eledim. Türkçe Ural Altay dil ailesi içerisinde yer alır diyor. Burada da e, V anlamında kullanılmış kısa çizgi arkadaşlar. E, dolayısıyla C şıkkına yönelik bir kullanım var. C'yi eledim. Ancak heceleri göstermek için kullanılır özelliğiyle ilgili bir örnek yok. Dolayısıyla cevap Denizli.
Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Bakalım. bir. Mustafa Kutlu bin dokuz yüz kırk beşte Erzincan'da doğdu. Burada noktalama yanlışı yok. Eledim. A gitti. iki. Erzincan Lisesi'nin ardından Erzurum Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdi. Bakın burada Erzincan Lisesi'nin derken arkadaşlar kurum kuruluş adlarına getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmazdı. Dolayısıyla burada kesme işaretini hatalı kullanmış. Cevabım Bursa. Devam ettim. üç. Tunceli ve İstanbul'da edebiyat öğretmenliği yaptı. Noktalama yanlışı yok. Eledim. dört. Daha sonra öğretmenlikten ayrılarak dergah yayınlarında idareci olarak çalışmaya başladı. Bakın burada da herhangi bir noktalama yanlışı yok. Bunu da eledim. Cevabım Bursa. Bu metinde yay ayraçla gösterilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Bakalım arkadaşlar. Öğrenimden kazancımız daha iyi ve daha akıllı olmaktır. Epiharmus şöyle der. Bakın birinin ağzından bir söz çıkacak konuşma bölümünden, yani konuşma kısmından önce ne konur? İki nokta konur. İki noktayla başlayacağım. B ve C arasında kaldım. Devam ediyorum. İnsan düşünce ile görür ve duyar. Her şeyden yararlanan, virgül, her şeyi düzene sokan, başa geçip yöneten düşüncedir. Geri kalan her şey kör, virgül, sağır ve cansızdır. Bakın iki nokta, virgül, virgül şeklinde ilerledim. B ve C ortak. Buradan sonra ayrılacağız. E, Cicero kesme işareti, özel isime gelen iyelik ekleri, belirtme ekleri, herhangi bir ek nasıl ayrılırdı? Kesme işaretiyle ayrılırdı. Buraya kesme işareti koydum. Cicero'nun şu veya bu cümlesi üstüne öğrencisinin ne düşündüğünü kim sormuştur? Soru cümlesi sonuna soru işareti geldi. Gördüğüm gibi B şıkkı cevabım kesme ve soru işaretiyle devam etmiş. Cevap Bursa arkadaşlar. İki nokta, virgül, virgül, kesme işareti, soru işareti şeklinde sıraladık. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Bakalım. A. Bankada kadın başını kaldırdı. İki nokta, konuşma çizgisi, adınız, soru işareti. Burada sıkıntı yok. Eledim. B. Koçumuz e, birden bağırdı. İki nokta, önüne bak, ünlem. Burada da sıkıntı yok. C. Adana'nın kızgın güneşi altında yavaş yavaş yol alıyorduk. Burada da noktalama yanlışı yok. Eledim. E, D. Mahalle sakinleri Yıldız Sokak'ta gerçekleşen kazadan çok etkilenmiş. Bakın Yıldız Sokak diye kısalttıktan sonra buna getirdiğim ek kesme işaretiyle ayrılmaz. Çünkü noktayla bitirdiğim kısaltmalara getirilen ekler ayrıca kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada bir noktalama yanlışı yapılmıştır. Cevap Denizli.